Sevgili seyirciler, Mısır'da Hüsnü Mübarek'in sonunu getiren ayaklanmanın üzerinden tam bir yıl geçti. Yine milyonlar Tahrir Meydanı'nda. Şimdi Mısır'a dönelim. Cihan Haber Ajansı Kahire temsilcisi Cumali Önal'a soralım. Cumali, öncelikle kolay gelsin. Meydandasın şu anda, biliyoruz. Neler yaşanıyor orada, bize biraz havayı aktarır mısın?
Evet Mustafa Bey, sabah saatlerinden itibaren insanlar akın akın meydana gelmeye başladılar. E, ellerinde bayraklarla coşkulu bir şekilde insanlar şu an itibariyle halen meydana geliyor. E, meydanı doldurmaya çalışıyor. E, şu anda on beş yirmi kişilik bir grup var. Fakat e, özellikle ikinci saatlerinden sonra e, tahririn tamamen dolması bekleniyor. İnsanlar tabii karışık duygular içinde meydana geliyor. Herkes coşkuyla gelmiyor çünkü devrimi bir yıl önce gerçekleştirdiklerinde e, Mısır'da çok şey değişeceğini, Mısır'ın tamamen değişeceğini tahmin etmişlerdi. Fakat e, mikrofon uzattığımız her, her, e, herkes e, aşağı yukarı aynı şeyleri söyledi. Yani devrim hayatımızda çok şey değiştirmedi. İnsanların beklentisini karşılamadı. Özellikle işsizlik olsun, maaşların düşüklüğü olsun, insanların en çok şikayet ettiği konular. Fakat ümitli olanlar da var. Özellikle parlamento seçimlerinden sonra parlamentonun ilk kez toplanması ülke tarihine bir ilk oluşturuyor. Yani açıkçası şunu söyleyebiliriz. İnsanlar çok karışık duygular içindeler. Ve bu meydana da yansımış durumda. Meydanda herkes kendi propagandasını yapıyor. Tek bir e, e, yeknesaklık yok, tek e, bir merkezden idare edilmiyor gösteriler. Herkes bir köşede kendi propagandasını yapıyor. Müslüman kardeşler e, meydanın güvenliğini sağlamaya çalışıyor. Diğer liberal ve sol gruplar e, kendi propagandalarını yapıyorlar. Ağırlıklı olarak zaten e, Tantavi aleyhine e, tezahüratlarda bulunuyorlar. Sokaklarda yürüyüş yapmaya çalışıyorlar. Bazı gruplar şu anda Ramses Meydanı'na doğru yürüyor. Bazı gruplar diğer e, meydanlara doğru yürüyüş yapıyorlar. Yani açıkçası e, hem karışıklık var hem e, coşku var. Yani şu anda meydanda her şey var diyebiliriz. Fakat e, dediğimiz gibi insanlarda e, beklentiler çok yüksek olduğu için şu ana kadar bu beklentilerin yerine getirilmemesiyle e, şikayet ediyorlar. Artık devrim bir an önce e, başarılı olup e, bunun başarısını e, halka inmesini, halkın da bundan faydalanmasını istiyorlar.
Evet e, Cumali, şüphesiz akla gelen bir soru da şu. Ayaklanmanın üzerinden bir yıl geçti. Birçok şey değişti. Peki Mısırlılar gerçekten istediklerini alabildiler mi? Bu sorunun cevabını herkes merak ediyor.
Mustafa Bey, şu anda meydan çok e, coşkulu, sesi çok alamadım ama şunu söyleyebilirim. E, bu saatten sonra artık e, göstericilerin e, meydana daha fazla gelmesini bekliyoruz. Şu anda akın akın insanlar geliyor, önümüzden de geçiyorlar. E, sorunuzu çok alamadım. E, ama önümüzdeki saatlerde e, meydandaki e, rengin daha değişmesini e, bekliyoruz. E, Yani şu anda çok fazla büyük bir kalabalık yok fakat insanlar akın akın gelmeye devam ediyorlar. Şu an itibariyle bunu söyleyebiliriz ama önümüzdeki saatlerde e, tabii ki tablo çok daha fazla değişecek gibi görünüyor.
Evet Cumali Önal, bir tek şunu soracağım eğer e, duyabiliyorsan, orası gerçekten e, çok kalabalık, ben de e, alabiliyorum sesi. Şimdi Mısırlılar istediğini alabildi mi? Bunu sormuştum e, eğer duyabildiysen. Mısırlar bu aradan geçen zaman içinde istediklerini alabildiler mi? Cumali herhalde o kalabalıkta bizi e, duyamıyor. O zaman biz de daha fazla uzatmayalım. Cumali Önal'a teşekkür ediyoruz. Mısır'da Tahrir Meydanı'nda yaşananları bize aktardı.